Huzura Doğru.
Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, e, yapılan iyilikleri unutmayan kimselere e, vefalı denir. Yani arar sorar seni bir şekilde, aradan yıllar geçse de mesela unutmaz bunu. Bir şekilde gündeme getirebilir. Bu insanlara vefalı deniyor. Günümüzde çok azalmış olsa da. Şimdi sormak istediğim şey hani günümüzle alakalı değil. Bu güzel huy, tabii peygamberler üstün yaratılışlı oldukları için onlar da daha fazlaymıştır. Ancak hasreten Peygamber Efendimiz Muhammed Aleyhisselam'ın bu huyunu nasıl tezahür etti onda, e, bu huy nasıl görünüyordu, bu üstünlük yani hani bizlere örnek olsun diye e, nasıl ortada ortaya çıkmıştı, bize anlatabilir misiniz?
Estağfurullah. Şimdi e, kitaplarda, siyer kitaplarında, e, İslam tarihi kitaplarında, Peygamber Efendimiz'in hayatını anlatan kitaplar, siyer kitapları deniyor. Şimdi e, o kitaplarda anlatırken Mustafa Bey en fazla e, mesela ön planda, birinci sırada anlattıkları bir hadise var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yirmi beş yaşında iken, kendisi yirmi beş yaşında. Hazreti Hatice radıyallahu anha validemiz kırk yaşındaydı. Dul bir hanımdı, zengin bir hanımdı ama.
Arada on beş yıl, on beş yaş.
Evet. Yani Hazreti Hatice validemiz on beş yaş büyük Peygamber Efendimiz'den. Ve o zaman onlar da adetti, halen o adetleri devam ediyor onun. Evlenme teklifi kadın tarafından gidiyor. Anormal değil, gayet normal karşılıyorlar kadın tarafından.
Bizde erkek gidiyormuş gibi yani, aynı şey.
Hazreti Hatice validemiz putperest değildi. Hanif dinindeydi. Yani İbrahim Aleyhisselam'ın dinindeydi. Tevrat da okurdu. Amcası, amcasının oğlu Varaka bin Nevfel de aynı şekilde Tevrat ve İncil'i okuduğu için ahir zaman peygamberi hakkında bilgileri vardı. Bir de rüya gördü. O rüyasını işte amcasına anlattı. Dedi sen ahir zaman peygamberin hanımı olacaksın. O peygamber şey rüyasını yorumlayınca e, alametlerini aramaya başladı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam imanlı bir hanım olduğu için anladı. Bu olabilir mi? Ama onu imtihana şey yaptı. E, takip ettirdi. Yakinen takip ettirdi. En son kalbinde herhangi bir tereddüt kalmaması için, daha peygamber olduğu bildirilmemişti Peygamber Efendimizin. Ee, Hazreti Hatice validemizin akrabalarından birisinin düğünü olacak. Düğüne Haşimi oğullarının hepsini çağırdı. Peygamber Efendimiz'e getirtmek için oraya. Kendisi mesela oturacağı bir yer yaptırdı, çardak. Tam onun karşısına Haşimi oğulların oturacağı yeri ayırdı. Haşimi oğulların hepsi geldi.
Gözünün önüne yani.
Evet, gözünün önünde. Ee, çünkü e, şunu okumuştu Tevrat'tan, amcasından dinlemişti. Peygamberler günah işlemez. Allah-u Teala onları korur. Allah-u Teala onları korur.
Ya peygamberliği bildirilmeden önce de işlemez.
Evet, işlemez. Ondan sonra e, işaret ediyor, çalgı başlıyor. Düğün ya. Çalgı başlar başlamaz Peygamberimiz uyuyor. Çalgı bitiyor, uyanıyor. Bu o diyor. Bu o. Bu Tevrat ve İncil'de haber verilen ahir zaman peygamberi bu. Hemen teklif gönderdi. Kabul edildi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evlendi. Bütün çocukları da bu hanımdan oldu. Bu hanımdan dünyaya geldi. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, yani hacca gidenler, Arafat'a gidenler görmüştür Hıra Dağı'na. Orada mağarada inzivaya çekilmişti. Mustafa Bey, bu kadıncağız, bu kadıncağız, bu annemiz günde iki defa benim gözüm yemedi biliyor musun oraya çıkmaya.
Hı.
Kaygan bir yerde paldır küldür düşersin de. Ee, günde iki defa yiyecek getirirdi, Peygamber Efendimizin yanına çıkar şey yapardı. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kırk yaşında peygamber olduğu bildirildiği zaman, Cebrail Aleyhisselam'ı gördüğü zaman ilk defa böyle bir varlık gördü Peygamber Efendimiz. Netice itibariyle hani başka kelime bulamıyorsunuz. Yani kimyası değişti.
Evet.
O halde eve geldi. Hemen Hazreti Hatice Validemiz tanıdı durumu. Dedi ne oldu? Dedi bana dedi cin mi musallat oldu? Ne oldu? Ben dedi garip bir şeyler görüyorum. Dedi ki sana cin musallat olmaz. Ne gördün? Ama titriyordu Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Dedi ki o sana görünüyor mu? Arada sırada görünüyor. O göründüğü zaman bana haber ver diyor. Onu gördüğün zaman. Şimdi görüyorum diyor. Hazreti Hatice Validemiz başını açıverdi. Şimdi dedi kaybol dedi. Cin değil melek o dedi. Hemen amcasının yanına, amcasının oğlunun yanına götürdü. Varaka bin Nevfel oraya götürdü. O dedi ki Tevrat'ta müjdesi bildirilen sensin. Ahir zaman peygamberisin. Ahir zaman peygambersin. Müjdeler olsun sana. Ve ben hayatta olsaydım seni kavmin buradan çıkartırken beni Mekke'den çıkaracaklar mı? Evet çıkaracaklar dedi. Çünkü Tevrat'ta öyle yazıyor. Tevrat'ta öyle yazıyor. Şimdi Mustafa Bey ondan sonra peygamber olduğu bildirildikten sonra Peygamber Efendimiz'e ilk iman edenler o kadar eziyet, sıkıntı verildi ki bu annemiz bu sıkıntıların hepsine göğüs gerdi. Malını, mülkünü de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yolunda feda etti. Yolunda feda etti.
Şimdi diyeceksiniz ki bunu niye böyle anlatmışlar? Sonra da Allah-u Teala Peygamber Efendimiz'e Hazreti Ayşe validemizi ihsan etti. Hazreti Hatice validemiz duldu. Evlendiği evet. hanımlar içerisinde bir tek Hazreti Ayşe validemiz şeydi, bakireydi.
Bu arada Hazreti Hatice validemiz de vefat etti zaten.
Vefat ettiydi tabii. Vefat ettiydi. Hazreti Ayşe validemiz çok zeki. Hazreti Hatice validemizi görmemiş. Genç, güzel. Ve Hazreti Hatice validemiz anlatıyor. Daha doğrusu Enes Malik Hazretleri anlatıyor. Resulullah ha bir yerden herhangi bir hediye geldiği zaman mutlaka Hazreti Hatice'yi hatırlar ve o hediyeyi falan kadına götürüp verin. Çünkü o Hatice'nin arkadaşıydı. Onunla iyi görüşür ve onu çok severdi buyurarak sevgili hanımı Hazreti Hatice'nin hatırını gözetirdi. Vefa. İşte bu sebepledir ki Hazreti Ayşe validemiz zaman zaman Hazreti Hatice'ye gıpta ettiğim gibi hiçbir kadına gıpta etmedim. Çünkü Resulullah ondan çok bahsederdi. Ne zaman bir koyun kesilse etinden mutlaka onun yakınlarına da gönderirdi. Onun hatırını gözetirdi buyurmuştur. Hatta bir seferinde e demiş ki şu yaşlı şeyi ne anıp duruyorsun demiş. Allah-u Teala sana genç ve güzelindeyiz. <laughs> Ama o yine derdi o Hatice böyleydi, Hatice şöyleydi. Bu vefadır. E şimdi mesela bir iyilik yapıyorsun. E yaptıysa yaptı canım falan. E sen gidiyorsun aynı şekilde nankörlük ediyorsun. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam herhangi bir kimse bir şey yaptığı zaman mutlaka, mutlak ama bunun en canlı misali hanımına olan vefası. Hazreti Hatice validemize olan. Çünkü e, Hazreti Hatice validemizin, Hatice, Hatice validemizin fedakarlığı, fedakarlığı ilk dönem. Çünkü e, müşrik Mekke devletinde Müslümanlara zulmedilen bir yer. Böyle bir zamanda Peygamber Efendimiz'e çok büyük destek verdi. Hem de çok büyük destek verdi. Hazreti Fatıma radıyallahu anha ve diğer kızları hep Hazreti Hatice validemizden dünyaya gelmişlerdi. Bir gün Habeşistan Meliki Necaş'ten mübarek huzuruna bir grup elçi gelmişti. Onları çok iyi karşılayıp iltifatlarda bulundular. Yer gösterip oturduktan sonra o elçilere bizzat kendisi hizmet ederek ikramlarda bulundu. Peygamber Efendimiz bu halini gören Eshab-ı kiramdan bazıları ya Resulallah lütfen siz oturun biz hizmet ederiz dedilerse de sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlara cevaben vaktiyle onlar benim eshabıma Habeşistan'da çok iyi hizmet ettiler. Zira o zamanlar eshabım yurtlarından hicret etmiş, onların ülkesine sığınmışlardı. O günlerde onlar benim eshabıma sahip çıkıp çok iyi ev sahipliği yaptılar. İşte o hizmetlerinin karşılığı olarak ben de şimdi onlara hizmet ediyor ve bu hizmetimden büyük zevk duyuyorum. Vefaya bak ya. Sadece kendine değil, Eshabıma kol kanat gerdiler. Memleketlerinde aynı şekilde yani topraklarını açtılar, orada yaşamalarına izin verdiler, izin verdiler. Ben de diyor şimdi onların elçilerini aynı şekilde ve bunu diyor minnet olarak değil diyor, zevkle yapıyorum. Zevkle yapıyorum. E şimdi hani bir iki tane hadise naklettik de Peygamber Efendimiz'in aleyhissalatü vesselam vefasıyla alakalı kitaplarda birçok hadiseler zuhur edilmiş. E, peki hani din büyükleri diyorlar ki hani kitap okuyun. İnsan Peygamber Efendimiz'in aleyhisselam hayatını okudukça okudukça ondan sonra kendine döner Mustafa Bey. Ya ben diyorum peygamberim diyorum. Peygamberim aleyhissalatü vesselam böyle yapmış. E benden ne, ne var yani? Hangi huyu ben taklit ediyorum veya uyuyorum? Ondan sonra da oturduğum yerde şefaat bekliyorum. Olmaz o. Abi benzeyen tarafım olsun.
Evet.
Bir benzeyen tarafım olsun.
O, o küçücük de olsa.
Değil mi? Ve ondan sonra şey yapılır. E, onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz vefa bakımından da yani <clears throat> birisinden bir iyilik gördüğü zaman onu hiçbir zaman unutmaz. Karşılığını hep yaparlarmışmış.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşça kalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, sadaka verirken sevabını Müslüman ana babanızın ruhuna niye hediye etmezsiniz? Hediye ederseniz verdiğiniz sadakanın sevabı onların ruhuna gideceği gibi sevabından hiçbir şey eksilmeden size de yazılır.
Savt-ı hasen, güzel ses ile Kuranı Kerim ve kasideler, naat ve menkıbeler okumakta sıkıntı yoktur. Yasak olan Kuranı Kerim'in harflerini bozarak okumak, müzik makamlarına uyuyorum diyerek ve şarkı gibi ilhan ile okumaktır ki şiirde dahi mubah değildir. Kasidelerde bu şartlara riayet lazım değildir. Suveri ilmiyeyi, ilmdeki suretleri başkasıyla mevcud olan sıfatlar gibi tasavvur eylemeyeler. Bu ilahi ilmin suretleri maddelerin aslı ve belki mebadi-i taayyünleridir. İlmi suretler sabite olup ilm sıfatıyla kaimlerdir. İlmde sabit ve harici olan bir şey bunlarda yoktur. Belki ilmi ve harici varlık onlara ar'dır ki mümkinatın sıfatlarından ve hadiselerin isimlerindendir.
Sevgi baht olmuş ezelden bize, sevgi baht olmuş ezelden bize. Siz de bir türlü, biz de bir türlü, ah siz de bir türlü, biz de bir türlü. Alaca düşmüş gördüğümüze, alaca düşmüş gördüğümüze. Siz de bir türlü, biz de bir türlü. Ah siz de bir türlü, biz de bir türlü. Donandı dağlar bahar olunca, donandı dağlar bahar olunca. Gölgem kayboldu, gönlüm dolunca. Ah gölgem kayboldu, gönlüm dolunca. Güzeli görmek boylu boyunca, güzeli görmek boylu boyunca. Siz de bir türlü, biz de bir türlü. Ah siz de bir türlü, biz de bir türlü. İstemem versen cihan varını, istemem versen cihan varını. Gönül nakşetti güle yarını, ah gönül nakşetti güle yarını. Her yüzde görmek dost didarını, her yüzde görmek dost didarını. Siz de bir türlü, biz de bir türlü. Ah siz de bir türlü, biz de bir türlü. Siz de bir türlü, biz de bir türlü. Siz de bir türlü, biz de bir türlü.
Haset, kıskançlık. Başkasının kendinden üstün olan her şeyini kıskanan, yani ondaki üstünlüğün yalnız kendinde olmasını isteyen insana kıskanç denir. Bu hal insanlığın en kötü huylarından biridir.
Kıskanç insan ömrü boyunca rahatsız insandır. Böyle insanlar kendinden aşağı olan insanı görmez de kendinden yüksek ve varlıklı insanın her şeyini görür ve onu kıskanır. Kıskanç insan Allahü Teala'nın kendisine verdiği şeylere razı olmayan insan demektir. Allahü Teala'nın verdiğine razı olmayan insandan Allahü Teala da razı olmaz. Allahü Teala'nın bir insandan razı olmaması ise felaketlerin en büyüğüdür. Artık o insan dünyada da ahirette de hüsran içindedir. Yani zarardadır. Bunun için kendisinde kıskançlık ve haset duygusu olduğunu görenler yavaş yavaş bu huylarından sıyrılmalıdır. Bu pek mümkündür. İnsanlar kendilerini istedikleri kadar ıslah edebilir. Kıskançlıktan kurtulanlar rahat ve huzura kavuşur. Bu iş zenginlik ve fakirlik işi değildir. Bu iş kalbin zenginliği ve fakirliği işidir. Kıskanç insan başka bir insanın kendinden iyi giyinmesini, iyi yaşamasını hazmedemez. Yani onun boyunu, posunu, güzelliğini, çalışkanlığını, başarısını kıskanır. Daha kötüsü onun başına gelen fenalıklara sevinir. İşte bu hal kıskançlığın en kötü derecesidir. Böyle insandan Allahü Teala'nın yardımı kesilebilir. Daha da mahrum olurlar. İyi kalpli ve herkesin iyiliğini isteyen insan Allahü Teala'nın himayesinde demektir. Büyük Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem çok güzel bir hadisi şerifi var. Bir Müslüman kendisine istediği bir iyiliği başka bir Müslüman için istemezse ve bir Müslüman kendisine gelecek bir kötülüğü istemediği halde o kötülüğü başka bir Müslüman için isterse onun imanı tam değildir buyurmuştur. Eshab-ı Kiram aleyhimür rıdvan. Eshab-ı kiramın en üstünü olan on kişiden biri Hazreti Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh. Kelimelerin anlatmakta aciz kaldığı kahramanlıklar. Uhud. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de buyurdu ki: Resulüm, sana Allah yetişir ve seni müminlerle, eshabınla destekler.
Cennetle müjdelenen büyük sahabi Hazreti Talha bin Ubeydullah Hazretleri yine kendisi gibi cennetle müjdelenen Said bin Zeyd Hazretleri ile beraber Efendimiz aleyhisselam'ın emri üzerine bir keşif görevindedir. Mekkeli müşriklerin para ve silah temin etmek amacıyla Şam'a gönderdikleri kervanı gözlemekle görevli bu iki büyük sahabi, haberleri olmadığı ve zaten görevli oldukları için Bedir savaşında bulunamazlar. Fakat alemlerin efendisi sevgili Peygamberimiz onların Bedir savaşına katılmış gibi sevap aldıklarını müjdelerler bilahare onlara. Bedir savaşından sonra vuku bulan Uhud savaşında ise Hazreti Talha'nın kahramanlıkları dile gelmez. Şiddetli bir savaş başlamıştır. Böylesi bir cesaret görülmüş şey değildir. Çünkü küfr ordusu sayıca Müslümanların tam dört mislidir. Fakat yaratılmışların en üstünü eshabına şöyle buyurur: Ey eshabım! Sayıları az olan düşmanla çarpışmak çok kimseye zor gelir. Sayıları çok olan düşmanla çarpışmak, eğer onlar sebat ve gayret gösterirlerse, Allahü Teala onları ferahlığa erdirir. Çünkü Allahü Teala kendisine itaat edenlerle beraberdir. Allahü Teala'nın size vaad ettiği mükafatı isteyiniz. İlk zafer müminlerden gelir. Öyle ki mücahitler kâfirlerin ordugâhına girmeyi bile başarmışlardır. Fakat savaştan önce yerleştirildi bir mukavemet gösterir. Ok, kılıç, mızrak. Ya Rabbi, cesaretin böylesi görülmüş şey midir? Bedenini unutmak, yorulmak nedir bilmemek. Alınan kılıç darbelerinin kırmızıya boyadığı bu bedenin sahipleri, kudurmuş müşriklerin hedefi yine alemlerin efendisidir. İşte tam bu arada hakikaten gönülleri mest eden yiğitlikler sergilenmeye devam etmektedir. Efendimiz aleyhisselam müşriklerin saldırıya geçtiği bu anlarda eshab-ı kirama şunları kim karşılar, kim durdurur diye sorarlar. Hazreti Talha ben karşılarım buyurur. Efendimiz aleyhisselam senin gibi daha kim var diye tekrar sorunca bir başka sahabi ben diye cevap verir. Efendimiz aleyhisselam o sahabiye haydi sen karşıla buyurur.
O sahabe sonra şehadet şerbetini içer. Efendimiz aleyhisselam'ın aynı sorularına aynı cevapları verir Hazreti Talha. Efendimiz aleyhisselam her defasında senin gibi kim var diye sorunca bir sahabi öne çıkar ve şehit olur. Bu on iki kere tekrarlanır ve on iki sahabi nicelerinin canını cehenneme gönderdikten sonra şehit olmuşlardır. Efendimiz aleyhisselam'ın yanında bir tek Hazreti Talha bin Ubeydullah Hazretleri kalmıştır radıyallahu anh. Ve müşrik sürüsü saldırıya devam edince Efendimiz aleyhisselam aynı soruyu tekrar sorarlar. Bunları kim karşılar? Binlerce canı olsa hepsini bir kılına feda etmeye hazır olduğu sevgililer sevgilisine cevap verir Hazreti Talha. Ben karşılarım. Ve hiç vakit kaybetmeden müşriklerin üzerine saldırıya geçer. Adeta kendinden geçmiş bir şekilde savaşan Hazreti Talha her kılıç hamlesiyle bir kâfiri öldürmektedir. Efendimiz aleyhisselam'ın etrafında pervane gibi dönen, bütün saldırıları karşılamaya çalışan Hazreti Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh bu anları daha sonra şöyle anlatacaktır. Gördüm ki eshab-ı kiram dağıldı. Resulullah'ın önünden mi, arkasından mı, sağından mı yoksa solundan mı gelen saldırılara karşı duracağımı bilemiyordum. Her tarafa yetişmeye çalıştım. Nihayet onlar dağıldılar. Yine cennetle müjdelenmiş olan Sa'd bin Ebi Vakkas Hazretleri Talha'nın bu kahramanlığını şöyle anlatacaktır. Bizler Resulullah'ın yanına döndüğümüzde Hazreti Talha'yı hep onun etrafında dönerek çarpıştığını ve kendisini Resulullah'a kalkan yapıp koruduğunu görürdük. Bu sahabiler müşrikleri nihayet bir süreliğine de olsa uzaklaştırırlar. Bütün şiddetiyle süren bu savaşı ve Hazreti
Gıybet etmek. Belli bir müminin veya zimminin, gayrimüslim vatandaşın aybını onu kötülemek için arkasından söylemek gıybet olur. Kötüleyen sözler doğru ise gıybet olur. Yalansa iftira olur. Gıybet ve iftira söylemek büyük günah olduğu gibi bunları dinlemek de haramdır. Söyleyen ve dinleyen cehennem ateşinde yanacaktır. Söyleyeni susturmalı, susturamazsa oradan kalkıp gitmelidir.
Gıybet haramdır. Dinleyen o kimseyi tanımıyorsa gıybet olmaz. Gıybet olunan kimse bunu işitirse üzülür. Bedeninde, nesebinde, ahlakında, işinde, sözünde, dininde, dünyasında, hatta elbisesinde, evinde, hayvanında bulunan bir kusur arkasından söylendiği zaman bunu işitince üzülürse gıybet olur. Kapalı söylemek, işaret ile, hareket ile bildirmek, yazı ile bildirmek de hep söylemek gibi gıybettir. Bir Müslümanın günahı ve kusuru söylendikte hafızların, din adamlarının elhamdülillah biz böyle değiliz demeleri gıybetin en kötüsü olur. Falanca kimse çok iyidir. İbadette şu kusuru olmasa daha iyi olurdu demek gıybet olur. Hadis-i şerifte kıyamet günü bir kimsenin sevap defteri açılır. Ya Rabbi, dünyadayken şu ibadetleri yapmıştım. Sahifede bunlar yazılı değil der. Onlar defterinden silindi. Gıybet ettiklerinin defterlerine yazıldı denir. Ve kıyamet günü bir kimsenin hasenat defteri açılır. Yapmamış olduğu ibadetleri orada görür. Bunlar seni gıybet edenlerin sevaplarıdır denir buyuruldu. Birinin zararlarını ona acıdığı için veya başkalarının ondan sakınması için söylerse gıybet olmaz. Onu kötülemek için söylerse gıybet olur. Altı kişinin kusurlarını, ayıplarını arkasından söylemek gıybet olmaz. Ona acıdığı için söylemek, ona mani olunması için söylemek, fetva almak için söylemek, Müslümanları onun şerrinden korumak için söylemek. O kusur ona isim olmuş ise onu bu isimle tanıtmak mecburiyetinde olmak. Aşikâre herkesçe bilinen fıskı, bid'ati ve zulmü söylemek. Kızarak onu kötülemek niyetiyle söylenen gıybet olur. Satılmakta olan malın kusurunu müşteriye söylemek, satıcıyı gıybet etmek olmaz. Evlenecek erkeğe nikah edeceği kızın aybını, kusurunu haber vermek gıybet olmaz, nasihat olur. Bir şeyi bilmeyene nasihat vermek vaciptir. Gıybet insanın sevaplarının azalmasına, başkasının günahlarının kendisine verilmesine sebep olur. Bunları her zaman düşünmek insanın gıybet etmesine mani olur. Gıybet yapılırken orada bulunan kimse korkmazsa, söz ile, korkunca kalbi ile reddetmezse gıybet günahına ortak olur. Sözünü kesmesi veyahut kalkıp gitmesi mümkünse bunları yapmalı. Eliyle, başıyla, gözüyle men etmesi kâfi gelmez. Açıkça sus demesi lazımdır.
Gıybet etmenin keffareti üzülmek, tövbe etmek ve onunla helalleşmektir.